Daha vakit var, bekle. Bekle bekle.
Bekleyelim mi dedi?
Bekle bekle. Bekle. Sen Vali Bey'le göz şeyini.
Hı hı.
Çıkan mı dedi?
Hı hı. Çıkar.
Vali Bey'le bütün işleri.
Hı hı. Başlıyorum. Çanakkale, 1000 yıllık tarihimizin her anına damga vuran istiklal ve istikbalimiz konusundaki kararlılığımızın, iman gücünün çok büyük fedakarlıklarla bir kez daha teyit edildiği yerdir. Kahraman ecdadımız öldürücü silahların tehdidine karşı iman dolu göğsünü siper etmiş, bir gül bahçesine girercesine din ve vatan uğruna şehit olmayı şeref bilmiştir. Milletimizin en seçkin, en yetişmiş, en verimli nesillerini feda etme pahasına Çanakkale'de fitilini tutuşturduğu ateş, Kurtuluş Savaşı'nı verecek gücü bulmamızı sağlamıştır. Sayın Valim, bugün burada 18 Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi çerçevesinde Atatürk Anıtı'na çelenk sunmak için toplanmış bulunmaktayız. Şimdi tüm şehitlerimizin manevi huzurunda Atatürk Anıtı'na çelenk sunulacaktır. Arz ederim.
Trabzon Valiliği. Garnizon Komutanlığı. Trabzon Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı.
Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği. Emniyet Teşkilatı Vazife Malulü ve Şehit Aileleri Derneği.
Flamayı aldım. Bu boş.
Trabzon Şehit Aileleri Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği.
Araya açabiliyor muyuz?
Şimdi Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete irtihal eden tüm şehitlerimiz ve gazilerimizin aziz anısına saygı duruşunda bulunacak. Ardından Akçaabat Güzel Sanatlar Lisesi müzik öğretmeni Zeynep Demir Yıldız yönetiminde ve okul korosu ile birlikte Trabzon Büyükşehir Belediye Bandosu eşliğinde İstiklal Marşımız söylenecek ve şanlı bayrağımız göndere çekilecektir. Arz ederim.
Öğrenci grupları. Hazır ol. Bayraklama. As. Dikkat.
Şafaklarda güzel alsana, sana yurdumun üstünde tütene solacak o benim milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım, çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir güne, bu şiddet bu celal sana olmaz örtülen. Kanımız sonra helal hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Öğrenci grupları. Rahat. Bayraklama. Al.
Evet. Olursa. Duruş.
Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdat inerek öpse o pak alnı değer. Şimdi Sayın Trabzon Valisi Aziz Yıldırım tarafından şehitlik defteri imzalanacaktır. Arz ederim.
Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana ağuşunu açmış duruyor peygamber. Türk milletinin bağımsızlık mücadelesinde gösterdiği azim, kararlılık ve fedakarlık dünya tarihine altın harflerle kazınmıştır. Bu topraklarda huzur içinde yaşamanın, Cumhuriyetimizin ve milletimizin varlığını sürdürülebilmesinin teminatı olan şehitlerimizin fedakarlıkları hiçbir zaman unutulmayacak, onların hatırası daima yaşatılacaktır. Düşmanı dize getiren fedakarlık, sabır, azim ve zafere olan inanç bizi nasıl bugünlere taşımışsa yarınlara da taşıyacaktır. Özgürlüğümüzün, bağımsızlığımızın, bölünmez bütünlüğümüzün simgesi olan, kanları ve canlarıyla bu toprakları bizlere vatan yapan aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyor. Şehitlerimizin ailelerine saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Şehitlerimizle birlikte aynı saflarda çarpışırken, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere gazilik payesine erişen silah arkadaşlarından bugüne kadar vefat eden kahraman gazilerimizin de Allah mekanlarını cennet eylesin. Hayatta olanlara da hayırlı uzun ömürler diliyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun.
Şimdi 18 Mart'larda Türk ulusu şehitlerini yad ederken kalpler her daim aynı hislerle dolmakta, tüm şehitlerimize minnet duymaktadır.
Sayın Valim, çelenk sunma töreninin ardından saat 10.30'da şehitlik ziyareti, ardından saat 11.30'da Hamamizade İhsan Bey Kültür ve Sanat Merkezi'nde anma töreni programı yapılacaktır. Tüm halkımız davetlidir. Sayın Valim, çelenk sunma tören programımız sona ermiştir, arz ederim. Günün anısına sizlere fotoğraf çekimi için Atatürk Anıtı'na davetimi arz ederim.
Kapalı. Kapalı kapalı.